Batman'ımızın emektar basın mensupları olmak üzere oda ve dernek başkanlarımız, saygıdeğer iş insanlarımız, tüm oda ve derneklerimize kayıtlı olan üyelerimiz adına ülkemizdeki sanayicilerin, esnafların ve ziraatçıların en büyük sorunlarından birisi enerji tüketimindeki orantısız fiyat artışlarıdır. Pandemi süreciyle başlayıp döviz kurundaki dalgalanmayla devam eden ekonomik daralma üretici firmaları zorlu bir sürece sürüklemiştir. Öte yandan 2022 yılı için devletin açıkladığı üretim, ihracat ve istihdam hedefleri, bu hedefleri gerçekleştirmeye yönelik emek verip risk alan firmalarımızın enerjiye yapılan son zamlarla birlikte çok daha zorlu bir sürece girmiş bulunmaktadır. Mevcut zamlar geri çekilmezse yüzlerce yatırımcı üretim ve istihdamda sürekliliği sağlayamaz. Eğer böyle devam ederse korkarım kepenk kapatma durumuna dahi gelebiliriz. Batman ilimizin en büyük ve alternatifsiz istihdam alanı olan tekstil sektöründe yaklaşık 40 bin çalışanımız yüksek maliyetten dolayı işsiz kalma riskiyle karşı karşıya kalabilir. Döviz kurunun artışıyla gelen zamlar döviz kurunun düşmesiyle herhangi bir değişikliğe uğramamıştır. Bu durum ham madde alımını zorlaştırmış ve maliyetlerin ciddi anlamda artmasına sebep olmuştur. Maliyetler işletmenin kamburu durumdayken enerjiye yapılan zamlarla birlikte işletmelerin adeta beli bükülmüştür. İş insanlarımız ne kazanıyoruz ki ne ödeyelim, kazanmıyoruz ki ödeyelim psikolojisi içerisine girmiştir. Yapılan yüksek zamların kabul edilemez durumda olduğu aşikardır. İş dünyası olarak ilgili mercilerden çözüm ve taleplerimiz şunlardır. 1. Avrupa'nın çok ülkesinde olduğu gibi enerji giderlerinde KDV oranı %3'e düşürülmesi.
2. İmalat, üretim yapan sanayicilere sanayi sicil belgesi karşılığında %50 indirimin uygulanması. 3. Alternatif enerji üreten tesislerine ve kendi enerjisini üretmek isteyen firmalara teşvik verilmeli. Bu teşviğin yarısını hibe olarak, diğer yarısını da faizsiz kredi olarak verilmesini talep ediyoruz.